Burası Türkmen Dağı'nın en zirve noktası. İlk defa Kontv ekranlarında Türkmen Dağı'nın zirvesini görüyorsunuz. Bu tarafta Lazkiye ve Akdeniz var. Karşı, tam karşı tarafta Kürt Dağı diye denilen yer rejimin elindeki bölgelerdi.
Suriye'de Bayırbucaklı Türkmenler yıllar sonra köylerine geri dönmenin mutluluğunu yaşıyor. Bayırbucak bölgesinde iç savaş boyunca Devrik Esad rejimi ve destekçilerinin düzenlediği bombalı saldırılarda yüzlerce ev yıkıldı. Sadece evler değil, ibadethaneler, hastaneler ve okullar da yerle bir oldu.
Bu Türkmen kardeşlerimiz burayı fethettikten sonra burayı ele geçirdiler ve ayaklarını Esad'ın resmine basarak, bazı rejimin bayraklarına basarak buradan operasyon odasını ele geçirdiler. Buyurun.
Esed'in Suriye'den kaçışının akabinde rejim askerleri de bulundukları bölgelerden hızla çekildi. Yıllardır zulüm altında yaşayan ve göçe zorlanan Bayırbucak Türkmenleri de Baas iktidarının yıkılışıyla yurtlarına kavuşuyor. Konya'dan Suriye'ye giden yardım gönüllüsü Muammer Yavuz, Bayırbucak'taki son durumu Kontv için görüntüledi. Görüntülerde rejim askerlerinin giysilerini, silahlarını bile almadan, barınaklarını toplamadan kaçtığı görülüyor.
Bostanlarını bırakıp kaçmışlar. Ayakkabılarını bırakıp kaçmışlar. Giysilerini bırakıp kaçmışlar. İçerisinde cephanelikleri var. Buyurun. Şimdi içerisinde yattıkları yerler, kapkacakları, yemek yaptıkları kapkacakları hala bırakıp kaçmışlar. Tank mermileri ve diğer mermilerin kapsülleri içerisinde hala boşaltılmamış yerler var.
Bayırbucak'ı savunan Özgür Suriye ordusuna bağlı askerler bölgede kurdukları karargaha paspas olarak Esed'in fotoğrafını koydu. İçeri girerken Esed'in posterlerini ayakları ile çiğneyen askerler, Türkmenlerin dönüşü öncesi bölgede güvenliği sağlamaya çalışıyor.
Burası Türkmen Dağı bölgesinin büyük haritası, operasyon haritaları, oradaki işgal ettikleri yerlerin hepsinin işaretlemişler, operasyonların kararları burada verilmiş.
Türkmen Dağı'nda özgürlük sevinci yaşanıyor ancak bölgedeki yıkım çok büyük. Çadırlarda yaşayan Türkmenler kuyulardan su çekip zeytin dallarını yakarak hayata tutunmaya çalışıyor. Yardım gönüllüsü Muammer Yavuz çektiği görüntülerle yaşanan zor durumu Türkiye ile paylaştı.
Türk kardeşlerimiz, Türkmen kardeşlerimiz buraya geldiler. Buralar tekrar eski ata yurtlarında olduğu gibi özgürleştiler. Ne mutlu özgür Türkmen Dağı'na.